Sayın Genel Başkanım, konuşmanızı yapmanızı arz ederim efendim. Buyurun.
Dileğim AKP'nin inadından vazgeçerek uzlaşmaya yanaşması, ana muhalefet partisi CHP'nin sakin ve soğukkanlı bir şekilde demokrasinin ruhuna uygun hareket etmesidir. Milletimizin geleceğini fazlasıyla etkileme niteliğine haiz olan söz konusu kanun teklifinin aklı selimle ele alınması, <coughs> duyarlılıkla harmanlanması ve diyalog kanallarını açık tutarak görüşülmesi millet iradesinin ve meclisimizin saygınlığı bakımından elzemdir. Hayatlarının baharında millet ve vatan sevgüler olsun ki Anadolu coğrafyası biz bu sorumluluk ve bilinçle biz şehitlerimizin yasını tutar, fatihalarla ruhlarını yad eder ve gözyaşlarımızla şehit analarının ve yakınlarının acılarını paylaşırız. Bunun dışında bize yönelik her söz, yakıştırma ve itham, müfterilikten dili dolaşanların, çamura batanların hezeyanları ve zırvaları olmaya mahkum kalacaktır. Bu konuda rüştümüzü ispatlamaya ve nerede durduğumuzu göstermeye esasen ihtiyacımız da bulunmamaktadır. Nihayetinde Başbakan Erdoğan, şehit cenazelerindeki milli sahiplenişten ve uyanıştan rahatsız olmayı bırakmalı, şehitlerimizin kanına giren canilerle kurduğu ihanet masalarının ve karşılıklı dostane diyalogların bedeline katlanmak için bugünden hazır olmalıdır. Anlaşıldığı kadarıyla şehitlerimizin dul ve yetimleriyle gazilerimizi ilgilendiren çeşitli kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde 20 maddelik bir değişiklik öngörülmektedir. Başbakan Erdoğan, şehitlik, gazilik ve malüllük kapsamının daha da genişletileceğini, şehit yakınlarıyla gazilerimize sözüm ona geniş imkanlar sunulacağını iddia etmektedir. Biz bu kapsamda atılacak her adımdan, yetersiz olsa da her girişimden memnuniyet duyarız ve seviniriz. Ancak yeni diye takdim edilen hazırlıkların eski uygulamanın lokal onarımından ve iyileştirilmesinden başka bir manaya gelmediğini de bu vesileyle ifade etmek isterim.
Fazilet timsali şehitlerimize ahde vefa gereğince parti programımız ve 2011 yılı seçim beyannamemizde ifade edilen şu ilave önerilerimizin hükümet tarafından değerlendirilmeye tabi tutulmasını istiyor ve bekliyoruz. Şehit ve gazi çocuklarının anne veya babalarının mesleklerini icra etmek istemeleri halinde gerekli şartları taşıyanların bu mesleklere sınavsız ve doğrudan intisapları sağlanmalıdır. 2. Şehit ailelerine, gazilerimize, terörle mücadele ederken mağdur ve malul olanlara yapılan maddi desteğin onurlu bir hayat sürdürecek düzeyde olması gözetilmeli, sosyal konutlardan bedelsiz yararlanmaları temin edilmelidir. 3. Gazilerimizin şehit ailelerinin terörle mücadele ederken mağdur duruma düşmüşlerin öncelikli olarak işe yerleştirilmeleri, gerçekleştirilmeleri, kamu hizmetlerinden yararlanmada eksiksiz bir şekilde avantajlı olmaları yerine getirilmelidir.